Hello Corona.
Hi.
Corona, çavay.
โคโรนา
Eh, where are you from?
เอ่ม Thailand.
Thailand?
Yes.
Eh, English?
Um no.
Eh, sen zaten güzel değilsin. Ben gidiyorum. You Nesbahi I go. Okay. Allah Allah. Üşüyorsan kendini yak.
Sen nerede? Kalın giyiniyorum ama yakma sen kendini.
Tamam. Efendim?
Kalın giyiniyorum ben, sen yakma kendini.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Zaten sen alışmışsın da ondan.
E, Ben çok alıştım artık. Doğduğumdan beri burada olduğum için ama herkes yenge yazıyor, yok böyle bir şey.
Aa, sana tam konuşmamızın zamanı geldi o zaman. Aa, ne kadar da mutlu oluyor ya. Ulan insanlar beni görünce kaçıyor, bu karı beni görünce gülüyor. E ne? Maşallah ya. Maşallah, maşallah. Maşallah.
Yeter, bokunu çıkarma.
Maşallah şu güzelliğe bak ya.
V I P dayıdan bir spor araba geldi.
Güle güle kullan canım, birlikte bineriz. Ondan dolayı gönderdim.
Ha.
Biz çocuklarımızı düşünüyoruz.
Sen binersin, ben sürerim.
Bu arada boşuna bakmayın. Tapusu bende. Emrah, em, o Emrah'ın biyografisine bak, demiş ki paranın köpeği. Sen ne yaptın? Aa, ne yaptın? Aa.
Demek Kuzey Pirkaten'im? İkinci soru şu.
Ee, mesela bu Kuzey Pirgatan'ın bir ton terimi vardır. Mesela biri bir yere gittiğinde Kuzey Pirgatan'ım diye sorarsın. Yani nereye gidiyorsun?
He.
Yanında bir varken Kuzey Pirgatan'ım diyorsun. Yanındaki kim? Anladın?
Kuzey Pirkaten'im.
Mesela olmuşsun. Kuzey Pirgatan'ım diyorsun. Çok şık gibi olmuş gözüküyorsun. Anladın kardeşim benim?
O zaman.
Kubra on dokuz seksen unicorn attı. Sen ne yaptın? Unicorn geldi. Unicorn geldi. Aa, unicorn, unicorn. Unicorn geldi. Unicorn geldi. Aa, unicorn geldi. Aa, unicorn geldi ya. Arkadaşlar bu videoyu sebepsiz yere beğenin, size zahmet ya. Bir şurada bir beğeni tuşu var. Oraya bir beğenir misiniz size zahmet? Bir şey deniyorum. <laughs>
Kaç yaşındasın?
Ee, yaşımı gizli tutuyorum.
Ha.
Evet.
Şu an kaç desem sana uyar?
Ya sadece ben e, gösterdiğini söyleyeyim, yirmi üç falan.
Öyle olsun. Bir şey olmaz. Sen kaç yaşındasınız acaba hanımefendi?
Kaç gösteriyorum?
Ee, valla bir bakayım. Hesaplamalarıma göre böyle bir bakayım. Yani hesaplamalarıma göre daha bir bak.
Evet.
Bir yandan bakayım. Bir de diğer taraftan bakayım.
<laughs>
yirmi bir.
Kaç?
yirmi bir.
on dokuz.
Ne kadar hesaplamalarımı sikeyim ama.
En sevdiğin TikToker'la yayın yapıyorsun şu an.
En sevdiğin TikToker. Gel o zaman kendini göster. Bir selam ver.
Hayır.
Kardeşine bakayım.
Ne?
Kardeşine bir bakayım.
Kendini göstermiyor ama senden aşırı bahsediyordu. Aşırı hem de.
Hadi, hadi gel buraya kız, naz yapmak.
Gel ya.
Hayır.
Gel gel.
Çok komik, çok iyi.
Biliyorum zaten ama.
Makyaj yapma mı? O yüzden gel.
Makyajsız o aynen.
Ee, hadi git beş dakika makyaj yap gel hadi.
Hayır.
Hadi git gel, git rimelini sil, rujunu yap, hadi git gel hadi.
Git makyaj yapma. Burcu oha, benim var ya en sevdiğim TikToker olacak, ben makyajsız olsam da gelirim.
hadi.
Ya şu
Mehmet Said kırk yedi sıfır sıfır teşekkür ederim kral, sağ olasın. Hadi hadi git bir makyajını yap gel beş dakika, hadi herkes seni bekliyor. Hadi herkes çok güzel.
Oha Burcu, böyle mi seviyorsun adamı sen?
ya
Hayranın o senin. Ay sen onun hayranısın.
Hadi hadi bir bakayım, belki ben de ona hayran olurum. Gerçi ablasının hayranı oldum. Şşş, Baldız kendi.
Garı. Garı derken
Karı.
bayan.
Karı bayan. Ha, karı bayan.
Bayan.
Ben sana bayan dersem bayanlara ayıp etmiş olurum yemin ederim.
Okuyorum İstanbul'da.
O ne ne işe yarıyor? Röntgene giriyorsun.
Röntgen <laughs> aynen.
Ben de röntgenciyim. Ben de röntgenci yok. O sahile bir iniyorum, sen röntgenci.
Ha.
Tabii. Furçuluk da benim işim.
en sevdiğin TikToker'la
Burcun ne?
Kuzey Kere.
Ne?
Kuzey Kere Burcu.
Ne demek o yani?
Ya Kuzey Kere Burcu yani şeyle hangi ay Ağustos'la Mart arası.
ya.
Neyse tamam.
Evet.
<laughs> Öyle olsun.
Burcunuz neydi acaba hanımefendi?
Ne?
Ee, sizin burcunuz neydi acaba hanımefendi?
Balık.
Hayran.
Şşş, Baldız kendine gel. Git makyajını yap çabuk.
Şu an olmaz.
Ya of, Burcu sen.
Yahu git baldızcığım. Git bak kendine makyaj yap sonra desinler. Desinler ya.
Ya Allah'ım.
O zaman ben gidiyorum ha.
on dakika beklerse olur. on dakika mı?
Ulan ne yapacaksın? Podyuma mı çıkacaksın? Fondöten sür gel ya. Allah Allah.
Badana boya yapacak galiba.
Valla fili boya makyajı yapacağım.
Filli boya.
Yapayım mı?
Umut teşekkürler.
O zaman ben gidiyorum. Biri demiş ki abi benimdir.
Tamam.
Şu an baldızıma kaç talip var bir hesaplayalım. Ulan belki belki ee, neyse tamam ablasına bakılırsa bir çirkin çıkma durumu yok büyük ihtimalle. Ee, açık artırmadayız kardeşim benim. Haydi bakayım. Harbiden İbo bal mı yedi? <laughs> Oğlum dur şu yayınlarımı kapatayım. Bir dakika.
You'll be there.
İbo bal mı yedi lan harbiden lan? <laughs> Ulan lan. Yok oğlum yememiş lan açıldı yine Allah sizi ne yapmasın yanlış kapat. Evet arkadaşlar romantik müziğimizi açtık. Yine de karı düşünme challenge yapacağız.
Great wave shall fall and fall upon us all.
Hmm.
And between sand,
Evet arkadaşlar hazır mı? Yok lan ben yememiş, ben yememiş.
make it on your own.
Yeni açıyoruz. Merhabalar Hebele, nasılsın?
Merhaba. Nasılsın? Ben seni tanıyorum.
Benim hiç umurumda değil tanıyıp tanımaman.
Ee, evet nasılsın İbo'cum, iyi misin?
Sana ne oğlum nasıl olduğumdan?
Ee, nasıl gidiyor İbo'cum, iyi misin?
Seni hiç alakadar etmez.
Bu kadar kaba bir beyefendisiniz acaba?
<laughs> Evet, biraz odunum.
Lütfen arkadaşlar sizinle güzel medeni bir şekilde anlaşmaya çalışıyorum kardeşim benim.
Siz de çok yumuşak bir beyefendisiniz.
E, ne yapalım? E, yumuşakız. E, çünkü dediler ki abi biraz nazik konuşur musun? Çok kaba konuşuyorsun. E ben de ne diyeyim?
Aa, öyle mi?
Evet.
Anladım. Anladım.
Arkadaşlar İbo'ya yenge yazmayın kardeşim benim lütfen.
<laughs>
Lütfen. İbo'ya yenge, İbo'ya da yazmazsınız yani. O kadar da şey yapmayın. O kadar da yapmayın.
Oğlum seni niye... Neyse ya.
Ulan kızmazlar gecesi patlasa kafamıza adameninki düşer. Buna yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Öyle. Ulan.
Tam bokunu çıkarma. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Seni hiç alakadar etmez. Suratını beğenmez. Ee, çok Türk Telekom. Kesin.
İyiyim, şu an donuyor muyum? Donuyor mu?
Sor, sor bir yayın olan yayın açalım. Herkes merak etmiş şimdi. Hala gitsin, ben on dakika sonra sana istek atacağım, tamam.
Tamam mı? on dakika sonra tamam.
Tamam hadi. E, sen takip ediyorum, tamam.
Tamam. Ben de.
on dakika çok merak ediyorum. Herkes merak ediyor, bana bacanak diyorlar.
Tamam, o da hazırlanmaya başladı zaten.
Tamam hazırlan, söyle e, açık giyinmesin, onun bacaklarını kırarım ben.
Tamam.
Ona göre akıllı olsun onun bacaklarını.
Yani Kuzey Pırk yazıyorlar.
Evet.
Bayağı güzel şeyler yazıyorlar herhalde. Küfür etmiyorlar diye umuyorum.
<laughs> Ben gidiyorum, sen kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Tamam. Bye.
Ee, hakkını helal et, tamam.
Ne?
Hakkını helal et, tamam.
E- ediyorum ama ebelere küfür yok.
Ya o sen işte o ileride oluyor.
Asla.
Hadi ben gidiyorum, kendine bak.
Tamam. Tamam. Hadi takip ettim.
<laughs> Kadın kızı bir tanıma çok güzel şeyler yazıyor dedi. Ya arkadaşlar daha ben sizin için ne yapayım ya? Ya ben daha sizin için ne yapayım ya? Yeter ya, ben size ya sıkıştım ya. Ben isterim ki Batı'dakiler Kürtçe öğrensin. En azından ne olduğunu bilsinler. Ee, bazı insanlar sonra beni linç ediyor. Diyorlar ki kızı Pirgattan'ı tüm dünyaya tanıtmışsın. Aslında kötü bir şey de değil. Yani yanlış anlıyorlar.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben Tokatlıyım ama İstanbul'daydım.
Evet.
Yaz stajımda kendim Bingöl'ü tercih ettim ve Bingöl'de bir ay kaldım.
Evet.
Ee, şöyle ki benim çok çevremde zaten yakın arkadaşlarım da Urfalı falan.
Evet.
Full çevrem Kürt falan ama ben bu ayrımı cidden çok gereksiz buluyorum ki bence kötülük ve iyilik insanın kendi kalbinde biten bir şey.
Evet.
Söyleyeyim mi?
Efendim?
Ben yazın Bingöl'e gitmiştim.
Ee?
Bingöl'de dur Bingöl'de de TikTok kullanıyordum. Orada benim bir tane gebem seni söylemişti.
<laughs> Gebeni pardon.
Ama bilmiyorum.
O konu başka. O konu, o konu başka. Tamam aklı tamam tamam tamam. Gebenize çok selam söyleyin. Ee, ebe ebe değil mi sizde? Ge, ebe gebe.
Hı hı.
Ebe.
Ebeyime.
Evet evet. Ee, Ulan o çok zor bir meslek ya.
Ay aslında çok güzel biliyor musun?
Hayır aslında gerçekten yani e, nerede görev yapıyorsun acaba?
Şöyle ki ben şu an İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa son sınıf öğrencisiyim. Eğitim Araştırma Cerrahpaşa Esenler Kadın Doğum birçok yerde staj yaptım. Şu an kendi başıma altmışa kadar da doğum yaptırdım öyle. Sen?
E, ben de daha hiç doğum yapmadım. E,
Olsun öğrenirsin kolay.
İnşallah nasip de olmaz. Yani benim doğum yapmam gerçekten çok e, farklı bir anlam taşır. Yani öyle. Teşekkür ederim. Allah yardımcın olsun. E, maşallah değişik değişik şeyler oldu ama işin zor senin gerçekten.
Teşekkür ederim.
Yani,
Anlamadım. Sesin gelmedi. As Gebelerim vardı ki ben çok seviyorum zaten.
e, evet.
Tokatlıyım ama saygım çok var. Sakın yanlış anlama.
Tabii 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 biz de biz de öyle biz de öyle.
Delalam'ın güzelim demek.
Evet.
Çavraşam'ın kara gözüm demek.
Evet.
Kulikam'ın kır çiçeğim. Kulikam. Ay onu, ona dilim dönmüyor. Kulikam'ın kır çiçeğim de herhalde. Değil.
Kulilkamın çekirgem demek. Kulikamın kuli. Kuli çekirge.
Hayır kır çiçeğim olan. Tamam. Bir de şey,
Zıplay ve çekirge seni kandırmışlar. Kuli kuli çekirge.
ee, onun dışında Rojbaş biliyorum. Ondan sonra Kürtçe şarkı biliyorum bir de. Pismamo'yu biliyorum.
Evet. Başka?
Öğreneceğim ama. Çünkü çok Kürt gebelerim var. Öğreneceğim. Zazaca da öğreneceğim de Zazaca çok zor.
Ben sana Kürtçe'de daha neler neler öğreteceğim.
Bak dalga geçme öğren.
Hebele tişörtünde amup mu yazıyor? Ama haykeri. Mahama heger ki sen hayatında bu yazıyı haykeri ma amup çiye? Ma bu neresi amuptur? Kere ma hey kere ma puma yazıyor ma görmüyorsun. İkinci el aldık zaten. Tight mi giymişsin demiş kardeşim benim pijama. Tayonu sıfır dört teşekkür ederim. Bak sen.